Yer Fıstığı Üreticileri Birliği Başkanı olarak 2023 yılı hasat sezonumuz başladı. Tüm çiftçilerimize hayırlı ve bereketli olmasını dileriz. İnşallah bu süreç içerisinde çiftçilerimizin memnuniyeti göz önüne alınarak çok güzel fiyatlar bekliyoruz. Şu an çünkü daha biz hasada başlamadan önce Adana, Osmaniye gibi illerimizde 65-70 liradan satın alınan yer fıstığımız şu an Silopi'de daha yeni başlamadan bu fiyatların düşüşe geçtiğini ve düşük fiyatlardan alınacağı bilgisini alıyoruz. Bu da tamamen biz üreticileri mağdur etmektedir. Bu mağduriyetimizin giderilmesi için iş adamlarımızdan, tüccarlarımızdan bunu bilerek ve çiftçiyi sevindirecek güzel fiyatlarla bölgemize gelmesini talep ediyoruz. Aynı zamanda biz Türkiye'de 2021 yılında Yer Fıstığı Üreticileri Birliği olarak ilk defa bir birlik kurduk ve biz bu birliğin kurulmasıyla beraber 75 bin dekar üzerinde bir üretim alanına sahip çıktık. Bu da Türkiye'de üçüncü olmamıza vesile oldu. Biz tabii ki daha da bu işi ileriye götürmek istiyoruz. Türkiye'de biz ikinciliğe oynamak istiyoruz. Bunu da şöyle maliyetleri düşürerek ve devletin katkısıyla, desteğiyle biz bunu başarmak istiyoruz. Tek başımıza değil. Geçen yıl biz yer fıstığını 27 liradan sattık. Biz bu sene 50 lira talep ediyoruz. Çünkü bunun talebimizin haklı sebebi olarak da girdi maliyetlerin yüksek olmasıdır. İlaç desek ilaç 100 lirayken 200 lira oldu. Tohum desen 40 lirayken 80-90 lira oldu. Gübre desen 10-12 liradan şu an 18-20 liradan satılıyor. Bu demek oluyor ki ve elektrik de tabii bunun içine düşüyor. Ve bunlar tamamen girdi maliyetlerin yüksek olmasına neden olmaktadır. Girdi maliyetler yüksek olunca da dönüm başı biz hesap yaptığımızda şu an bir dönümde yaklaşık olarak 11.128 kuruş bir dönüm maliyetimiz var. Bu dönüm maliyetini ortalama hesaplayacak olursak da 350 kilogram alan bir üretici nereden bakarsanız bunu 45 lira 50 liradan satması lazım. Onun için biz ortalama olarak 50 liradan biz bunu talep ettiğimiz için geçen yıla kıyasla bunun olmasını istiyoruz. Kesinlikle biz üreticileri birliği olarak her zaman çiftçilerimizin arkasındayız. Nasıl ki buğdayda, mısırda, pamukta, fiyatlarda üreticilerimiz mağdur olmuşsa biz yer fıstığında bunu yaşamak istemiyoruz. Tamamen biz yetkililerden, ileri gelenlerden, çiftçilerimizden, herkesten şunu istiyoruz. Kesinlikle gelin birlik olalım. Bu üretime sahip çıkalım. Yer fıstığında biz bu duruma düşmeyelim. Çünkü bu hepimizi sevindirecek güzel bir fiyat olur. Hepimiz kazanacağız. El birliğiyle bölge kalkınır.
Ben Hüsnü İnce, Çiftlikköy'deyim. Şu anda 2023 hasadı başladık. İkincisi şu anda fiyatımız geçen sene göre her maliyetimiz iki katına olmuş. Silopi halkı ve Silopi temsilcilerimiz bu fiyattan millete sahip çıkmasını istiyoruz. Fiyat da en azından 50 binden aşağıda olmaması lazım. Çünkü geçen sene göre bu sene göre her şey fiyatının iki katına yükselmiş. Ne yazık ki fıstık da en azından 50 olması lazım.
Bu sene 1200 dönüm yer fıstığı ektik. Her sene de ekiyoruz. Hasat zamanı başladı zaten, yer fıstığı hasadı. Çiftçilerimizin en büyük motivesi fıstıkların şu anda fiyatları da fiyatların yüksek olması. Bu sene yer fıstığı 50 bin TL olursa, olması gerekiyor zaten. Olmazsa zaten kurtarmıyor. İnşallah fiyatlar iyi olur. Tüccarlarımızın bu yönde bakmasını istiyoruz. Fiyatların elinin altına düşmemesini istiyoruz.